Merhaba çocuklar. Siz de benim gibi köpükle oynamayı çok seviyorsanız bugün sizlerle birer köpük makinesi yapalım. Öncelikle köpük makinemiz için boş bir kabın içine birazcık su koyuyoruz. Bulaşık deterjanımızı suyumuzun içine boşaltıyoruz. Sonra bulaşık deterjanımızın suyumuzla tamamen karışması için şöyle bir karıştırıyoruz. Diğer gerekli malzememiz ise bir pet şişenin ağız kısmını kesmemiz gerekiyor. Tabii ki bunu keserken büyüklerimizden yardım istiyoruz ve bir de çorap. Hazırladığımız köpüklü suyumuzun içine kestiğimiz pet şişenin ağzına geçirdiğimiz çorabı batırıyoruz ve üflüyoruz. Bir sürü baloncuk oluştu. Şimdiden iyi eğlenceler. Evde kalın, eğlenerek kalın. Hoşça kalın çocuklar.